Ya baba bu iğrenç ya. Ben kuş fırlatmayacağım. Oh.
Gidiyor zaten. Hadi.
Bu uçmuyor. Bu da uçmuyor.
Şu tarafa doğru git bir.
Uçamıyor. Uçamıyor. Gelin buraya. Aşağı atlamasın. Bak.
Oradakilere dokunma zaten.
Yukarıdalar hepsi. Bak. Aha düştü.
Aha kaçırdın.
Baba.
Eyvah gitti.
Yok yok. Ne yapacağız şimdi?
Eyvah. Ne yapacağız? Kuş kaçtı gitti.
Ya baba ya. Kaçmadı değil mi?
Kaçtı gitti işte, başkası yakalayacak.
Bak orada görüyorum.
Serhat abi mahvetti seni, tamam.
Bir şey olmaz. Benim kuşum değil ya.
Senin kuşun değil ama Serhat abinin kuşu.
Ya orada kaldı ama. Oh. Kafam.
Bir kafa. Sana dedim ama kafanı vurursun diye. Acıdı mı? Ha, erkek adam ağlamaz ya. Bana niye vuruyorsun? Ben mi vurdum? Bakayım. Bir şey yok.
Ağlamıyorum. Çok acıdı baba.
Tamam ağla ağla. Erkek adamlar da ağlar. Niye ağlamasın? Onların da canı yanıyor.
Çok acıdı.
Tamam öpeyim geçsin hadi. Geçti.
Hiçbir şey acıyorlar.
Ya sen ta nerelerden düştün ağlamadın. Hani sen geçen diyordun artık ben büyüdün ağlamıyorum.
Ama şimdi çok acıdı. Demir orası.
Demir değil mi? Sen taşa düşmeye alışıksın.
Orası demir.
Daha kafandaki dikiş yeri yeni belli oldu lan. Tıraş oldun ya. Ya ben mi vurdum kafanı?
Ama ya ağlama, ağlayacağım tabii, çok acıdı.
Tamam ağla, ağla rahatla.
Bak kuş orada işte görüyor.
O şeydi oğlum ya, yaboz o ya. Bu gelip gidiyorlar ya, bak bir tane daha geldi yukarıda. Bak şu sondaki var ya, grili. <laughs> Yabani o, yabani. Serbest çalışıyor.
Hayır dedim, yuvaya girdi çıktı.
Yok oğlum, onlar sen şeyle taklacılarla karıştırıyorsun. Rengi benziyor ya. Bak çatıda bir tane daha var bak.
Anne.
Bak şu siyah kuşun arkasında.
Hadi elime ver, uçuracağım.
Tamam.
Hadi. Bunu.
Tutarsın tutarsın. İki elinle kavra kavra. Bırak.
Olmadı işte.
Korka korka tutuyorsun.
<laughs>
Evet, sıradaki kuş.
Ama düzgün kamera olunca tutamıyorsun. Nasıl tutacağım?
İki elini...
Ayağı beni tırmalıyor.
Ayağı niye tırmalasın? Bak ne güzel kuş oğlum. Tut iki eline. Biraz yukarıdan tut. Benim elimi tutuyorsun şu an.
Tamam hazır. Ya bırak sen.
Benim elimi tutuyorsun.
Ya uf. Elini bırak işte. Ben tutuyordum.
Şöyle tutayım. Heh, tut oradan. Heh, tut.
Oh. Ya baba bu iğrenç ya. Ya baba bu iğrenç ya. Ben kuş fırlatmayacağım. Kendin yap, ben çekeceğim.
<laughs>
Elim acı.
Kız gibisin Tuncay.
Pis kuş.
Tuncay kız gibisin ha.
Başka küçük bu kadar kuş var.
Tamam, yeni çıkmış kuşu ver. Hatta yumurtayı vereyim, yumurtayı uçur.
Hayır, şu kuşu var, bak görüyorum onu.
Yumurtayı vereyim, yumurtayı uçur.
Ya şunu ver şunu.
Aşkım o yavru.
Bu kadar uçururum. Bunu uçuramam.
Niye?
İşte çünkü çok büyük alacağım.
Al.
Hayır, yok, verme hiçbir kuş.
Gel şapkanın içine bırakayım.
Ya kendin uçur ya.
Sıkı tut.
Baba.
<laughs>
Ya şapkam nasıl tutsun? Böyle devriliyor. Ölecekti kuş.
Kuş ölmezsen. <laughs> Neyse yeter bu kadar. Hadi hoşça kal yap.
Hayır, kuş uçurmayacağım ama sen uçur.
Oğlum.
Geçen gün telefonu böyle tutup uçuruyordun ya taklacıları. Onun gibi uçur. Ama taklacı olsun. Bir sefer
Taklacılar küçük dedik. Daha dün de dedik yavru bunlar.
ya büyük taklacı vardı.
Yok oğlum, vermişler onları, yavruları büyütecekler. Bir iki ay sonra uçarlar.
O zaman bir kelebek uçuyor.
Ha, kelebekler uçuyor zaten.
Tamam işte eline al uçur.
Bir tane fırlatayım mı?
Hı-hı. Hangisini al?
Ya yanlış kuş atarız. Ha şu.
Şu uçar. Be, şu şişman var.
Ama bazen yumurtası var oğlum.
O inşallah uçar. Bunu diyordum ben. Bunu uçar. Bu ne var?
Kanadı eksik bunun.
Aa, tamam.
Bak uçamıyor. İyi ki atmadık. Şu yukarıdaki kanadı tam olanlara bakalım. Gel bakayım sen.
Bunun kanadı tam olur.
Bakacağız.
Bunun tam güzel.
Tamam.
Tamam.
Diğerine bak. Dur kızım.
Ayağında zincir var.
Uçuyor mu?
İşte uçtu, gördün mü? Bak abi.
Huu. Ne güzel uçuyor. Aa, sen çok tatlısın. Aşağı düşme. Nereye yok oldu şimdi bu? Uçtu.
Hı, geldi.
Ne?
Geldi.
Aa, çok tatlı bu. Bunu mu uçurmuştu?
Tünekteki.
Çok tatlısın sen. Sen çok iyisin. Sen.
Hadi gidelim.
Her zaman gidek gidek gidek.
Sıcak oğlum.
Olsun.
Otur o zaman hadi. Hoşça kal yap. Biz yine duralım.
Hoşça kal.
Bu kadar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorumda yazın.